Hepinize selam reisler. Arkadaşlar ben bugün bir kişinin kanalını tanıtacaktım ve bir tane gizem videosu çektim. Orada dedim ki videodaki gizlenmiş şeyi bulan kişinin kanalını tanıtacağım. Ama maalesef beklemediğim bir şekilde neredeyse yirmi kişi gizlenmiş şeyi buldu. Ben de şimdi hanginizin kanalını tanıtayım diye düşündüm. Hemen o videoyu gösteriyorum. Arkadaşlar ben burada bu emojiyi saklamıştım. Ve maalesef çoğu kişi doğru bildi şimdi. Doğru bilenlerin bir sayısına bakalım öncelikle. Arkadaşlar birinci doğru saklanmış emojiyi Mesut Bora Özel bildi. Arkadaşlar ikinci Ali Mert Muslu bildi emojiyi. Arkadaşlar üçüncü Semih Mert Taşkın bildi emojiyi. Arkadaşlar dördüncü Fatma Özbay bildi emojiyi. Arkadaşlar şimdi çok kişi emojiyi bildi, bana iki şey düşüyor. Birinci, ya sadece emojiyi bilen kişiler arasında final yapmak ya da çok daha zor bir video hazırlayıp yeniden detay videosunu kanala atmak. Arkadaşlar videoyu sonuna kadar izleyin, kimin kanalını tanıtacağımı açıklayacağım. Selam gençler, bu isimler uzuyor maalesef, çoğu kişi emojiyi bildi. Reisler sanırım ben fazla kolay yere koymuştum emojiyi. Neredeyse herkes emojinin yerini bildi, ben de mecburen bir kişinin kanalını tanıtmak zorundayım. Ama böyle bir şey yapmayacağım. Bu kadar uyanık olup herkesin bir saniye içerisinde emojiyi bulacağını tahmin edemedim. Gençler saydım, neredeyse yirmi kişi emojiyi bulduğunu aynı anda yazmış. Şimdi ben hanginizin kanalını tanıtım çözemedim. Ama böyle bir durumda tanıtmasam da olmaz. Bu yüzden yarın çok daha zor. Üstünde detaylı videosunu kanala yükleyeceğim, emin olun. Yarın veya bu akşam atacağım yeni tanıtım videosu bu kadar kolay olmayacak. Sadece bir kişi bulabilecek. Evet reisler, yarınki kanal tanıtımı videosuna şimdiden hazırlanın, yarın daha zor bir kanal tanıtımı detay videosu gelecek ve emin olun çok zor olacak biliyorum. Şu anda bana küsebilirsiniz çünkü bugün kimsenin kanalını tanıtmadım. Arkadaşlar ama nasıl tanıtabilirdim ki? Neredeyse yirmi kişi doğru bildi. Emojiyi rastgele tanıtsaydım haksızlık olurdu. Yarınki tanıtım videosunu bekleyin, daha zor olacak ve emin olun çok zorlanacaksınız bu yüzden yarınki kanal tanıtımında bir tane kanal mutlaka tanıtılacak. Ve arkadaşlar bugün herkes doğru bildiği için haksızlık olmaması için hiçbir kanalı tanıtmadım. Ama yarınki yayında kesinlikle böyle bir şey olmayacaktır. Sadece yarınki kanal tanıtımı videosunun bir kazananı olacak. Ve arkadaşlar o kazanan kişiye bir ödül verilecek, hem kanalı tanıtılacak hem de ödül verilecek. Yarınki yayını sakın kaçırmayın.
Hepiniz seviliyorsunuz gençler. Dediğim gibi kusura bakmayın. yirmi kişi bildi neredeyse. Ben de hanginizin kanalını tanıtacağım diye şaşırdım, onun için yarın kanala yeni bir kanal tanıtımı videosu atacağım ve yarınki videoda mutlaka bir kazanan kişi olacak. Ve kazanan kişiye bir ödül verilecek. Hemen ardından kanalı tanıtılacak. Gençler dediğim gibi kusura bakmayın. Böyle bir durum bir daha yaşanmayacak. Seviliyorsunuz videoyu akşam izleyenler için iyi geceler tatlı rüyalar, seviliyorsunuz, kendinize iyi bakın.